Ne yazık ki kuşumuz kaçtı. 15 gündür evde baktığımız yabani kuşumuz uçma eğitimleri sırasında kaçtı.
Neresi?
Orada duruyor. Kankuş! Bu nasıl doğada yaşasın ya? Çok üzgünüm. Beni üzen şey onun özgürlüğü tercih edip bizi bırakması değildi. Henüz buna hazır değil. Yemek yemeyi bilmiyor, kendini korumayı bilmiyor ve daha çok küçük, uçamıyor, kısa mesafe uçabiliyor. Bunlar da kaçmadan önceki son halleri.
Hadi kızım.
Şurada kaçırdırsan senin aşınla.
Ne güzel uçuyor ya.
Bilmez.
Nasıl alacağız onu oradan? Gelir mi? Ya gelmezse gece oluyor, karanlık oluyor. Kankuş.
Sen nasıl bir şey yiyorsun anne?
Ah geldi. Oh, oh şükürler olsun.
Aa, geldi bak.
<laughs> Gelir demedim mi?
Geldi mi? Geldi geldi, kendi isteğiyle geldi.
Doğaya. Oh. Hayır, düşmedi içerisine.
Nasıl olsa kaçmıyor, uzak mesafe gidemiyor diye hıştınmadığımız kuşumuz karşıdaki çam ormanlarına kaçtı. Ağla Allah ağla, sabaha kadar helak oldum ama ertesi gün geri geldi. Şu an hala bizimle. Azıcık gezeledi geldi kızımız.